Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Talha. Bugün sizlerle portakaldan mumluk yapmayı öğreneceğiz. Malzememiz şöyle bir portakal. Kesiyoruz ortadan ve böyle delik olarak delik yapıyoruz. Ve süs de koyabiliriz. Mum ve çakmak. Çakmak kullanırken birbirimizden yardım alıyoruz. Mumu tam ortasına koyuyoruz. Koyduk. Şimdi çakmağımızı yakıyoruz. Sanırım birazcık durmadı. Şimdi üstünü kapatıyoruz ve ışığı kapatıyoruz. Ve işte sonucu.